Abi böyle bir soğuk yok. İnanılmaz bir soğuk var. Oo, çok güzel kokuyor. Getir Mehmet abi, getir. Nevi şahsına münhasır bir lezzet olmuş. Ve geldi masamıza az solist. Yandım. Herkese Elazığ'dan sevgiler, selamlar dostlar. Elazığ'a geldik. İnanılmaz bir soğuk var. Antalya'dan gelince çok soğuk olduğunu anlıyorsun bu ülke şehrinde. Bu arada bugün Elazığ'da nerede ne yenir yapacağız arkadaşlar. Şimdi sanayiye gidiyoruz. Sanayide güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra gün boyu gezeceğiz bakalım. Neler yiyeceğiz. Elazığ'da bizi neler bekliyor. Oh, mis gibi güneş vurdu yüzüme şu anda. Ah, sabah güneşi kime vurur arkadaşlar? Yoruma yazın bakalım. Bu arada kanalımı e, abone değilseniz abone olun lütfen. Ve şu videoyu şöyle altta hemen beğen tuşu var. Çok zahmetli değil. Beğenin. Çünkü neden? Siz beğendikçe biz daha mutlu oluyoruz, daha motive oluyoruz ve gezmemiz için çok neden oluyor. Oh, çok güzel oldu vallahi bu güneş. Biraz önce var ya, üşüyordum arabanın içinde bile olsa. Şimdi gidelim, güzel bir kahvaltı yapalım ve Elazığ gezimize başlayalım arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Beklemede kalın. Elazığ Otosanayi sitesine geldik. Şimdi burada kahvaltımızı yapacağız. Burada site kahvaltı varmış arkadaşlar. Burayla ilgili güzel övgüler aldım. Hemen şurası. Hadi bakalım içeriye girelim ve kahvaltımızı yapalım. İçeriye girdik ve soba. Oh, mis gibi. Selamünaleyküm baba. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Tam esnaf kahvaltısı. Böyle çay orada. Süt mü içiyorsunuz? Nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Vay, çay burada. Hemen girişte poğaçalar falan var arkadaşlar. Bakın şöyle. Kahvaltı esnaf hazırlatıyor. Ve gidiyor. Biz de bir kahvaltı hazırlatalım. Hadi bakalım. Süt. Ballı süt öncesinde. Vallahi güzel. Oh. Uzun zamandır süt içmiyorum ha bu arada. Arkadaşlar. Oh. Bu hazır süt değil ha. Oh. Oh! Vallahi şifadır ağam. Vallahi dostlar. Aha da bunun için geldik buraya. Kavurmasını çok övdü sevgili dostum. Ee, kavurmalı melemen yaptırdık. Bakın aslında burada iki çeşit tatlı var. Zeytin, peynir, bal, kaymak. Bir tane börek koymuşlar. Patates kızartması bu hazır olmuş. Yapacak bir şey yok. Burada da tulum peyniri var. Biliyorsunuz Elazığ'ın tulum peyniri meşhurdur. Aham da buraya önüme ne aldım biliyor musunuz? Kaymak. Bayılırım. Kaymakçıyım ben arkadaşlar. Kaymağla bala gördüğüm zaman dayanamam. Bir de bu da süt kaymağı.
Ben aslında şunu, size şunu söyleyeyim. Serpme kahvaltıya karşıyım aslında. Ama böyle nitelikli bakın. Şurada yemeyeceğim hiçbir şey yok. Bunlardan böyle az az söyledik. Üç kişiyiz şu anda biz. Aslında kahvaltı böyle seçmeli olmalı. Sen ne yiyeceksen onu söylemelisin. Böyle serpme kahvaltıya karşıyım ama sizler seviyorsunuz diye gidip serpme kahvaltılar çekmiş, çekiyoruz. Ama bana kalırsa serpme kahvaltı olmamalı. Hem israf hem de gereksiz ya. Yemediğiniz birçok şey masanıza geliyor. Böyle. Oo, çok güzel kokuyor. Hmm. Yani etin kalitesi zaten bunu zirveye taşıyor. Muhteşem. Ben bunu kaymak demiştim ama yoğurtmuş. Vallahi kaymak gibi duruyor ya. İncecik çünkü. Evet dostlar, şurada kahvaltının keyfini çıkarayım ben. Bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere. Evet, kahve molası için kendi markamız olan Roma geldik arkadaşlar. Şöyle markamızı gösterelim. Evet dostlar, kahve molası verelim. Tatlı yiyelim. Oh. Kendi markamıza gelince insan kendi evine gelmiş gibi hissediyor. Tatlılar burada. Şöyle. Şimdi Elazığ'da güzel şeyler yedik ve kahve molası için Roma geldik. Ben Rom kafelerde arkadaşlar, bu pistachio bunun adı. Doğru söyledim değil mi? Evet. Pistachio cheesecake üzerine.
Adını, adını sen koydun ya böyle.
Aha, evet. Adını Ayhan koyuyor arkadaşlar. Özellikle yabancı isim koyuyor ki ben kolay kolay söyleyemeyeyim diye.
Bilerek mi yapıyorsun ya?
Çünkü ben yabancı, Türkçeyi zor konuşuyorum. Yabancı kelimeyi nasıl konuşacağım Ayhan'ım ben ya. Ama bu arada İngilizce kursuna yazılacağım, kafaya koydum. Çünkü beni eziyor.
Yazılıyor.
Ya, özellikle yurt dışına gittiğimizde beni çok eziyor. Hmm. Bayılıyorum buna ya. Gerçekten çok çok güzel bunu. Mükemmel yapıyoruz. Bu arada yaklaşık bir yirmi üzerinde tatlımız var. Sandviç çeşitlerimiz var. Şu anda Türkiye'de on iki ilde varız. Farklı illerde de inşallah olacağız. Her yerde açılmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz Rom Cafe. Ayhan Mortepe ile benim ortak markam. Ee, sizler de tüm Rom Cafe şubelerine kahve, tatlı, kruvasan yemeye bekliyoruz. Bütün ürünlerimiz taze arkadaşlar. Günlük hazırlanıyor. Hiçbir ürünümüz donuk olarak e, bu şubelere gelmiyor. Şubelerde kendi mutfağımızı kurduk. Şubelerde günlük taze hazırlanıyor. Kahveler de Etopya'ya gitmiştik. Madem onu da vurgulayayım. Kendimiz getiriyoruz arkadaşlar Etopya'dan. Çok özel kahveler. Yaklaşık bir dört beş gün kaldık. Allah'ım ya. O zaman ben neden YouTube çekmedim bilmiyorum.
seksen sekiz puan.
seksen sekiz puanlı mı? Ya Allah aşkına ben bilmiyorum ya. Birçok kişi bilmezdir puan. Bilir mi? Biliyor musunuz arkadaşlar? Yazın bakalım yoruma ya. Evet, şimdi şu kahvenin tadını çıkarayım ve ben bir sonraki lezzet durağında sizlerle görüşürüz. Hadi bakalım.
Elazığ'daki şimdiki durağımız Baba Oğul Lokantası, yine sanayide arkadaşlar. Şöyle bin dokuz yüz seksen birden günümüze yapıyormuş. Burada bir kavurma yiyeceğiz. Bir de kavurmalı çiğ köfte var, merak ediyorum. Gelin hadi beraber içeriye girelim. Kavurmalı çiğ köftesine bakalım. Selamünaleyküm. Baba Oğul Lokantası. Hazır mıyız? <laughs> Vay, kavurma burada. Kuru fasulye. Bu ne?
Antep tavamda bu.
Antep tava mı? Şöyle gösterelim. Antep tava. Şu kuru fasulye değil mi? Ya şöyle bir gösterelim kuru fasulyeyi. Kavurma çok güzel görünüyor ya. Dana kavurma değil mi bu?
Evet abi.
Pilavımız var. Bu da çiğ köftemiz. Ay, meşhur çiğ köfte. Şimdi ne yapacağız? Çiğ köfteyle kavurma, bir de kavurma pilav yapacağız. Hadi bakalım. Mehmet Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin, şeref verdin.
Abi hoş bulduk. Vallahi iyi abi, sen nasılsın?
Nasılsın abim, iyi misin? Allah razı olsun, teşekkür ederim. Şe- şeref verdin, eyvallah.
Antalya'dan sıcak hava getirdim sana. <laughs> Şimdi abi sen de kavurmalı çiğ köfte yapıyormuşsun.
<laughs> Çok ihtiyacımız var inan ki. Evet, aynen öyle.
Ben çok merak ettim nasıl yaptığını. Bir yapar mısın bize? Hem göster hem anlat abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hemen başlayalım abi.
Hemen abi başla abi.
Şöyle ekmek isteğe bağlı çoğaltıp azaltabiliyoruz.
Hı hı. Ha, ekmekle yapıyorsun bunu.
Ya şu an evet tabii ki.
Vallahi hiç merak ediyorum. İlk defa yiyeceğim. Tavsiye geldi.
Çok teşekkür ederim.
Dediler ki illaki git orada bir kavurma ye.
Yani piyasada olan bir şey değil bu zaten. Bunu biz çıkarttık.
Öyle mi? Yap abi bakalım.
Yani aşağı yukarı yirmi yıldır yapıyoruz bunu.
Oo.
Tabii ki.
yirmi yıldır.
Evet. <laughs> Evet, evet, evet.
Çiğ köfte. Kendin yapıyorsun çiğ köfteyi.
Burada yoğuruyoruz. Hazır bir şey yok bizde.
Evet abi.
Şöyle çiğ köftemizi altına seriyoruz.
Evet abi.
Akabinde pişmiş olan kavurmamızı.
Ha, kavurmamız da burada.
Evet. Bu da kavurmaya bakar mısın abi?
Of. Dana değil mi abi bu?
Dana, dana abi.
Vallahi.
Sinir yok, yağ yok.
Belli abi, belli. Kavurmanın kalitesi görüntüsünden belli ya.
Kesinlikle. Şöyle ben e, orijinalini yapıyorum abi. Yani gelen müşterimiz bunu yiyor.
Tamam.
Şu.
Olay bu diyorsun.
Evet bu.
Ha, dürüm yapacağız bunu.
Evet tabii ki.
Ha.
Bu.
Bu.
Evet.
İyi abi.
Bir şey tuz atıyoruz.
Tamam.
Ee, isteyene limon sıkıyoruz, istemeyene sıkmıyoruz.
Limon. Sık abi sık.
Evet.
Limon sıkılır ya.
<laughs> Evet şöyle.
Tamam.
E, acı isteğe bağlı.
Yok, acı yok abi.
Tamam, okey.
Bu tamam diyorsun yani.
Bitti bu kadar. Şöyle.
Aa. Şimdi abi senden bir de ne istiyorum biliyor musun?
Şöyle şunu ikiye bölüyoruz.
Hah. Böl abi ikiye. Ee.
Tabağımıza servise alıyoruz.
Maşallah maşallah. Mehmet Ustam da pire gibi ya. Oh. Getir Mehmet abi getir. Allah.
Abi bu kavurmalı çiğ köftemiz, bu pilav üstü kavurmamız.
Of.
Bu da her gelen müşteriye taze salata yapıyoruz. Böyle hiç bekleme yok.
Sen harikasın ya. Sen harika bir detaysın abi ya.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Sen Kakkos'sun değil mi abi?
Aynı yerlisiyiz.
Yerlisisin.
Bu mahallenin çocuğuyum ben.
Allah. Aa, harikasın.
<laughs>
Abi şöyle Göstereyim.
Olur dur.
Abi ne kadar dürümün fiyatı?
Dürüm iki yüz T L.
iki yüz T L.
Hı hı, çiğ köfteli kavurma.
Böyle bu şekilde iki yüz lira.
Evet, aynen öyle.
Şu ne kadar abi pilav?
O pilav üstü kavurma üç yüz elli T L.
üç yüz elli T L. Süper.
Evet abi.
Salata?
Salata ücretsiz. Tabii ki.
Ücretsiz, salataya para almıyoruz diyorsun. Harikasın abi.
Kesinlikle.
Şimdi abi şunu çok merak ediyorum. En merak ettiğim şey bu.
Afiyetler olsun.
Pilav ama pilav.
Ya, yayık ayranı istiyorum.
Hah yayık ayranı. Vallahi billahi var ya. Mehmet Usta biliyor ya. Lokmacı adamı anlıyor.
Köyden yoğurdumuz geliyor, yapıyoruz.
Ha?
O çıkan yağı da yemeklere katıyoruz.
O kadar.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Adam Baba Oğul Lokantası ismini nereden getirdin böyle?
Babamdan devraldım.
Ha sen babandan.
Baba, evet babam resmi de bak duvarda karşıda.
Ben de bu adamı gösteriyorsun sandım lan. Babam bu kadar genç mi diyecektim abi.
Yok yok bak şurada. Abim o. <laughs>
Abi öyle bir gösterdin ki. Ha tamam. Ya yemin olsun diyorum arkadaş babası, babam diye gösterdi adam genç. Arkasındaki resmi gösteriyormuş.
Evet abi.
Hmm. Bu arada vallahi güzel.
Bak görüyor musun abi? Kavurmalar dışarıda.
Harika. Şöyle söyleyeyim. Yorumum.
Afiyetler olsun.
Bir çiğ köfte yiyor gibi değilsiniz. Bir kavurma da yiyor gibi değilsiniz. Nevi şahsına münhasır bir lezzet olmuş.
Teşekkürler.
Baharat seviyorsanız, baharatlı böyle et seviyorsanız yoğun yoğun. Vallahi süper.
Abi.
Şimdi görünce dayanamadım. Aslında ben bunu hiç yemeyecektim arkadaşlar. Ama kavurma o kadar güzel görünüyordu ki kavurmayla pilav. Ya işte esnaf köke, esnaf lokantası kökenli olduğum için böyle esnaf lokantalarını görünce dayanamıyorum. Biliyorsunuz benim kanalımın olmazsa olmazı sanayi lezzetleri ve sanayide kötü yemek olmaz. Bu benim iddiam. Neden? Çünkü sanayideki müşteri sabittir. Kötü yemek verirseniz midesi bozulur. Veya bir daha oraya gelmez. Batar yani. Sanayide kötü yemek olursa batar.
Var işte. He.
Bu bölgede dostlar bu kavurma işini var ya çok iyi yapıyorlar.
Araba, araba bir vites yükselecek. Yani beşe arası altı oluyor.
Evet. Ben şu kavurmanın tadını çıkarıyorum. Bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere.
Yok, uçar araba işte. Süratli olur.
Dostlar Harput Kalesi'ne geldik. İnanılmaz bir soğuk var. Ah, burada meşhur bir mekan var. Oraya geldim arkadaşlar. Bilenler bilir. Abi böyle bir soğuk yok.
Soğuk mu? Yok, sıcak.
Biraz <laughs> soğuk dediler. Biraz soğuk böyleyse güneş var ya. Havada güneş var ama buz. Şimdi Ensar Mangal Vadisi var. Elazığ'a geldiğiniz zaman kesin gidilmesi gereken mekanlar arasında. Pirzolacı Yusuf olarak da bilinir burası. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim. Biraz sonra masada görüşürüz.
Evet. Mekana geldik ama. Selamünaleyküm. Burası değil mi? İçerisi mi? Selamünaleyküm. Orası burası mı abi?
Burası burası abi.
Adamlara bak. Ekmeğe biz dışarıda üşüdük, sobasız olmuyor ya. Babalar kolay gelsin. Oh, sobaya bakar mısın ya? Abi şuna bak ya. Oh, biraz ısınsak.
Tabii tabii buyurun.
Ha, biraz ısındıktan sonra sipariş versek olur mu? Vallahi arkadaşlar, yani böyle bir soğuk yok. Böyle bir soğuk yok. Oh, Rafık. Gel abi gel. Gelin abi, ısının ısının ya. Vallahi soğuk ya. Adamlar nereye geldik diye şaşırıyor. Elazığ'a geldiğiniz zaman mutlaka uğrayacağınız lezzet duraklarından bir tanesi. Bu arada masaya bakın. Daha müşteri gelmeden ekmekler konmuş. Tandır ekmekleri ya. Yani düşünün biraz sonra masada neler olacak. Evet, yemeklerimiz gelmeye başladı. Salatamız, söğürmemiz ve yoğurdumuz buraya özgü. Bakın yoğurdun da üzerine tereyağlı biber yaptılar. Bu söğürme patlıcanla yapılıyor arkadaşlar. Bilenler bilir. Buranın çok lezzetlidir bu. Oh. Hmm. Çok iyi.
Tereyağı harika.
Hı?
Tereyağı harika.
Evet, sizlerin yorumunu merak ediyorum.
Bizde içli köftenin üzerine tereyağı dökerler.
Hı.
Aynı lezzet var gibi.
Öyle mi?
Çok güzel.
Haşlanmış içli köftenin.
Ben ilk masadaki kuru ekmeği çözememiştim de yani
Güzel.
Kuru ekmeğin sırrını çözdüm şimdi.
şu anda çözdüm. Çok güzel oluyor.
Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Yemekler geldi. Harput kebabı. Burada üç tane özel menü var arkadaşlar. Bütün yemekler güzel ama biz üç özel menüden söyledik. Pirzolacı olduğu zaman pirzola söylenir. Pirzolamız. Normalde ben kekikli çok sevmem arkadaşlar. Yani sade severim eti ama burada ayrı bir güzel oluyor. Daha önce de yemiştim. Bu da buranın özel soslusu. Şimdi üçünden de tadını yapacağız. Önce harputtan başlıyorum arkadaşlar. Bu bonfile kısmı var ya, bu pirzolanın bittiği kuyruğa görülen kısım var böyle, küşlemenin dış tarafı. Yağlı karada diye veriyorlar bazı yerde. Tam oradan yapılıyor. Kuzunun en sevdiğim yeridir burası. Buna da tereyağı koymuşlar. Tereyağı o kadar kaliteli ki biraz önce mezelerde de arkadaşlar inanılmaz böyle vuruyordu yani. İşte tereyağın kalitesini yemekte ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz burada. Hmm. Abi bu bölgenin hayvanları çok iyi ya. Hmm. Yerken ağzımın içinde var ya şelaleler oluşuyor böyle, rehalar, tatlar birbirine giriyor. Of. Ya şöyle söyleyeyim. Elazığ'a gelirseniz buraya kesin gelin. Ben ilk defa gelmedim. Daha önce de geldim. Evet. Bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla. Hava iyiden iyiye ısınmaya başladı vallahi. Çok güzel bir hava var.
Kilislioğlu Baharat'a geldik. Elazığ'daki şimdiki durağımız Kilislioğlu Baharat. Burada salep varmış arkadaşlar. Özellikle salep içmemi söylediler. Özel salep yapıyorlarmış. Sıcak sıcak. Şimdi onu içmeye geldik. Hemen girişte şöyle Adana şalgamı zaten Adana. Burada bir baharatçı arkadaşlar. Şöyle kestane ve aynı zamanda çerez. İçeride tanıyacağınız bir sima var burada. Ayhan Mortepe.
Bak ne buldum.
Değirmen.
Evet, en değirmenden.
Yalnız bu şeydir ya, süs içindir.
Yok be, sütçü değil. Bir de kahve koyun diye değirmen işte.
Tam da çalışmıyordur yani. Ezerim belki çok iyi.
Çalışıyor baba.
Evet. Şöyle göstereyim. Evet, baharatlar.
Mu?
Karabiber sadece üretiyor abi.
Ha, kahve ürkmez.
Karabiber üretmez. Bunun büyükleri vardı bizde.
O zaman
Evet. Salep varmış reis.
Var abi. Salep içeceğiz şimdi.
Hadi o zaman biz salepleri de içelim.
Evet.
Buranın özgü mü bu?
Bura, buraya özgü bir leblebi bu.
Ne bu? Kumda mı kavruluyor?
Kum, kumda kavruluyor. Bunun kumu da özü, özel. Ağın diye bir ilçe var. Orada çıkıyor kum sadece.
Allah Allah.
Yani bu dışarıda olmaz.
Leblebi değil mi? Bu normal bir değil mi?
Bu leblebi. Bildiğimiz leblebi.
Kumda kavruluyor.
Nohut, nohut haşlanıyor. Ardından o sıcak kumun içinde döndürülüyor tuzla birlikte.
Hı hı. Ha, güzelmiş.
Çok lezzetli oluyor.
Vallahi çok iyi.
Farklı bir aroması var.
Vallahi çok iyi. Taze sumak bu mu?
Hı? Bundan çektireceğiz sumağı. O zaman gör baharatı.
Hı hı.
Abi size simit vermedi.
Tamam, tamam.
Kolay gelsin. Sağ olun. En önemli olayımız gastronomide orcik abi.
Orcik mi? Orcik ne demek?
Evet. Şimdi orcik üzüm şırasından cevizin buluşma anı abi.
Bu mu?
Evet. Bu belli bir bu aylara geldiği zaman dışı beyazlamaya başlar. Şekeri dışına çıkar bildiğimiz.
Hı hı.
İçinde ceviz yerli, Elazığ'ın yerli cevizi var. Üzerinde de üzüm şırası var. Kaynatılmış şekilde batırılır. Öyle abi sen.
Bunda glikoz milikoz hiçbir şey yok.
Hayır hayır. Çünkü o hafiftir.
Hı. Çok hafif.
Çok hafiftir. Kesmez. E, lezzet olarak da şey çok güzel. Bizim en sevdiğimiz orcik bu.
Güzel. Şimdi Ayhan'la öve bitiremediği salep. Ayhan bu mu?
Bu abi.
Şimdi ne yapacağız?
Yiyeceğiz, içeceğiz. Salep, salep içeceğiz.
İçeceğiz, içeceğiz. Şöyle koyayım kardeşim.
İçme, bekle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Burada her gelen içebiliyor mu bu salebi?
Cumartesi günleri yapıyoruz abi.
Sadece cumartesi günleri.
Cumartesi günleri yapıyoruz.
Şansa bak ya, biz de bugün buradayız.
Tam bu denk güzel denk geldi.
Vallahi iyi denk geldi. Şimdi çok sıcaktır. Biraz bekletelim. Sonra da içelim. Şimdi bu salep nereden geliyor biliyor musunuz? Burdur'dan arkadaşlar. Burdur Bucak'tan. Biliyorsunuz Burdur Bucak bizim hemen Antalya'nın dibi. Yarım saat mesafede. Harbi güzelmiş ya. Lan Ayhan var ya. Kedi olalı bir fare tuttun sonunda ha.
Aferin sana lan. Aferin. Kedi olalı bir fare tuttun.
Kedi olalı fare tutmak. Yani hayatta ilk defa bir şeyi başarmak gibi bir cümleye tekabül eder.
Hmm. Kedi olalı fare tutmak güzel bir deyimdir.
Evet, ama kedi olalı fare tutun demek hayatta hiçbir şey başaramadım. İlk defa bir şey başardım gibi gelir.
Ya lezzet noktasında bugüne kadar bana katma değer konusunda tek.
Ne diyor ya? Ne, ne diyor?
Tamam tamam Ayhan Ayhan. Video, video lütfen özel alanıma girmez misin Ayhan'cığım?
Ne diyor?
Evet arkadaşlar, bir sonraki lezzet durağında görüşmek üzere.
Elazığ'daki şimdiki durağımız Elazığ Mutfağı. Evet, burada Elazığ yöresel yemekleri yapılıyor. Hadi bakalım. Güzel bir yöresel yemek yiyelim. Girer girmez. Oh oh oh. Maşallah maşallah.
Hoş geldiniz.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz valla maşallah. Tam böyle anne eli değmiş gibi görünüyor yemekler.
Aynen öyle. Bütün yemekleri kendimiz burada yapıyoruz.
Öyle mi?
Yöresel yemeklerimiz de var.
Öyle mi? Yöresel yemeklerden şimdi sipariş vereceğiz masaya. Bakalım.
Tamam, buyurun.
Şenlenmeye geldik. Hadi görüşürüz.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Ablamızın enerjisini gördünüz. Harika. Anne eli değmiş lezzetler yiyeceğiz şimdi. Elazığ mutfağı şöyle söyleyeyim, çok gluten ağırlıklı bulgurla yapılan yemekleri varmış. Şimdi burada yiyeceğiz ve buradan sonra otele dinlenmeye geçeceğiz arkadaşlar. Biraz dinlenelim. Hem soğuk hem yorucu bir gezi oluyor benim için. Soğukla mücadele etmek başlı başına bir sıkıntı. Çünkü ben soğuğu hiç sevmiyorum ya. Hani bilmiyorum siz nasılsınız soğuklarınız ama ben soğuğu sevmiyorum arkadaşlar. Sonuçta Antalya'da yaşadığımız için sıcak yerler benim daha çok ilgimi çekiyor. Şimdi yemeklerimiz geliyor. Yemeğimizi yiyelim. Sonra gidelim biraz dinlenelim. Şöyle bir duş alalım. Üstümüzü değiştirelim. Akşam yemeğinde sürprizim var. Harika bir yere götüreceğim sizi. Elazığ'da bir gazoz varmış. Kakko. Öyle mi?
Harput yok. Harput gazoz. Üzerinde Gakkoma bir gazoz. Sloganı o.
Ha.
Gakkoma bir gazoz.
Vay arkadaş. Değişik değişik şeyler. Şimdi masamdan bilgi vereceğim arkadaşlar. Şöyle, bunun adı neydi?
Sırın.
Sırın. Arkadaşlar şöyle yakına girelim. Göstereyim. Bakın tabanında yuka ekmeği, yuka ekmek de değil, pideyi doğramışlar. Üzerine de sarımsaklı yoğurt, tereyağı yapmışlar. Yani yalancı mantı gibi bir şey arkadaşlar. Bu böyle. Burada tereyağında kızarttıkları bir e, mumbarımız var. Lahana sarmamız, yaprak sarmamız, bir böreğimiz var burada, gömmemiz. Şöyle yalancı mantı ama tabii bunun içinde et var arkadaşlar.
Yalancı içli köfte.
Yalancı içli köfte pardon. Ee, bunun dışında et olmadığı için yalancı diyorlar ama içinde et var arkadaşlar. Bu da analı kızlı şu harput köftesi diyorlar. Şu ufak olana, şu büyük olana da dışında et var arkadaşlar. İçinde de et var bunun. Böyle salçalı suyla yapıyorlar. Evet, şimdi ne yapalım? Şöyle hemen bir tane bir lokma atalım. Hmm. Arkadaş. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Daha birinci lezzette beni aldı götürdü. Harika. Zaten anne eli değmiş gibi girişte hemen görüyorsunuz. Yani Elazığ'a gelirseniz buraya uğrayın. Çok met ettiler burayı. Yani burada hatta şöyleymiş, çoğu kadınlar evde yemek yapmayıp buradan alıp götürüyorlarmış. Şu yöresel ürünlerin çoğu burada yapılıyormuş. Hmm. Çok iyi. Hmm. Arkadaşlar akşam harika bir mekana götüreceğim sizi.
Çok güzel ya. Burayı da not alın arkadaşlar. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Elazığ'daki şimdiki durağımız Akbulut Kasap. Burası kasap arkadaşlar. Ee, buraya siparişi verdik biz yaklaşık dört beş saat önce. Palu tava yiyeceğiz. Bakın burası girişte bir kasap, şarküteri, manav da var içinde, her şey var. Şöyle etlere bakar mısınız? Oo, maşallah. Bakın şurada kuzular. Sucuk. Evet, burada da tavalar var galiba. Şu bizim yap-, bize yapılan palu tava. Oho. Maşallah maşallah. Sakatatlar falan. Evet arkadaşlar, şimdi fiyatları şöyle size göstereyim. Evet, yaklaşık beş saatlik bir pişmenin ardından
Palu tava.
palu tava geldi.
Evet.
Allah Allah. Şöyle bir açalım abi.
Açalım mı?
Evet, açalım abi.
Açıyorum.
Zorlanmaz değil mi açılmak için?
Yok yok.
Oo, bu nedir ya? Bu nedir abi? Abi kaç saattir böyle oldu bu?
Dört buçuk beş saat.
Of of of. Hemen masaya geçelim abi, hemen.
Evet. <laughs>
Ve geldi masamıza az solist. Günün az solisti arkadaşlar. Şöyle. Allah Allah. Herkes sabırsız. Burada beş kişilik var. Şöyle. Oo. Oh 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 oh. Evet dostlar, Elazığ'daki son lezzet durağındayız. Bugün yedik yedik ama finalde palu tavayla yaptık. Şöyle görüyorsunuz masamda mis gibi duman. Bu arada yazın bu palu tavasını keçi etiyle yapıyorlarmış. Şu an kuzuyla yapıyorlar arkadaşlar. Yaklaşık beş saatlik bir yolculuktan sonra masamıza geldi bu. Gündüz sipariş vermeniz lazım. Öncelikle tamam, Ayhan arkadan bana akıl veriyor. Tamam, yanma, yemeyeceğim. Ee, arkadaşlar bunu yemek istiyorsanız bizim gibi öğlenden sipariş vermeniz gerekiyor. Yani yaklaşık dört beş saat pişiyor, bir de sıra oluyor. Şimdi lahmacun da yapıyorlarmış burası. Kasap lahmacunu. Ben bir yarım yedim arkadaşlar. Kesinlikle e, yani ben buraya bunun için geldim. Şimdi bunu öveceğim ama yani övülmeyi hak etmiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet. Yandım. Adam uyardı beni. Ben de adamı dinlemiyorum ki.
Dedim sana o lazım.
Şöyle söyleyeyim. Yani altı saat zaten bir fırında ne olabilirdi ki? altı saat pişmiş pamuk gibi bir et var şu anda ağzında. Altında sadece biber var. Şöyle göstereyim, bir gelsene. Yani palu tavanın altı komple biber. Üstüne de eti diziyorlar arkadaşlar. Ondan sonra da masanıza geliyor. Evet dostlar, ben masanın tadını çıkaracağım. Elazığ'a geldiğiniz zaman buraya uğrayın. İstediğiniz tüm et çeşitleri aşağıda var. Hepsini pişirttirebiliyorsunuz. Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.